<laughs> Yemeyeceksin anneciğim, açacaksın. Bak böyle aç. Aç bakalım içinden ne çıkacak. Aç bakalım. Aç anneciğim. Aç bakalım içinden ne çıkacak. Aç aşkım. Aç bakalım içinden ne çıkacak annem. Aferin oğluma. Aferin. At bakalım topu. Bana at topu. Aferin. Bak bakalım başka neler varmış. Aç bakalım orada neler varmış.
Biraz rahatsız oldu sanki Yıldız. Ama tamam dedim, tamam bir daha. Sen öyle mi dedin şimdi? Yani ne zaman istiyorsan gel de.
Aa, ne çıkmış annem? Cicik mi çıkmış? Onu da anneye ver. Oraya mı koyacağım? Teşekkür ederim. Bak bakalım başka ne varmış.
Hadi gel, hadi gel ben seni geçireyim. Ben yine gelirim.
Aa, düdü mü çıktı anneciğim? <laughs> Aa, onu da koy böyle. Aferin. Hani öbürkülerini de açalım. Bak bunları da açalım. Bunları da aç.
Hemen. Bunlar bu sezonun favori modelleri. Bakayım. Ayrıca indirimli de bunlar var.
Aferin. Koy bakalım buraya.
Beyaz altın bu sene oldukça revaçta.
Tamam. Öbürkünü de aç anneciğim. Aç.
Daha zarif, daha doğal bir şeyler. Anladın mı?
Aç aşkım.
Hemen.
Annem yardım etsin. Bak buradan. Bak buradan açacaksın.
Parfümlerimiz var. Bir de
Aa, oradan da düdü çıkmış. Bunu aç bakalım. Aferin. Aa, düdük mü çıkmış? Şimdi bir tane düdük üfleyelim bakalım. Düdüğü çalalım mı? Çal düdüğü bir kere. Yusuf.
Siz nasıl isterseniz efendim.
Tamam, bunu aç.
Turgut Bey.
Aa, ne çıktı annem? Yusuf'un Y'si. Göster anneye. Koy anneciğim onu da arabanın yanına. Son bir tane kaldı. Bak bunu da aç.
Geldi.
Sen alışveriş yapmışsın.
Ay, aferin oğluma. Yusuf, düdüğü bir tane öttürür müsün? Öttür düdüğü. Alkış Yusuf, alkış yap. Alkış yap Yusuf, alkış yap. Yusuf'a alkış yap anneciğim.
Ya.